Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi üç Nisan süsü yapacağız. Ee, bugün süsümüzde şöyle küçük karton kestim. Siz istediğiniz boyda kesebilirsiniz. Bu şekilde katlıyoruz. Bir ters bir düz, düz şeklinde katlıyoruz. Sonra e, iyice bastırıyoruz. Bu tarafa katlıyoruz. Sonra açıp e, açtıktan sonra şu şuradan şu tarafa şuraya tek bir tarafına sürüyoruz. Katlıyoruz. Bundan birkaç tane yapıyoruz. Ben şimdilik iki tane yaptım. Sonra arkadaşlar bunları şöyle kıvırıyoruz. Bir tanesine sürüyoruz. Kıvırıp bir tane tarafına sürüyoruz. Bu böyle aşağıya baktığı için bunu da yukarı bakacak şekilde yapıştırıyoruz. Böyle bir hal alıyor. Bundan birkaç tane yapı- yapıyoruz. Ben birkaç tane yapıştırdım. Açınca böyle güzel bir yirmi üç Nisan süsü alıyor. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Görüşürüz.